Çocukluk testi. Eğer dörtten fazla parmak indirirsen harika bir çocukluk geçirmişsin. Eğer çizgi film izlemek için yatma saatini geçirdiysen bir parmağını indir. Eğer evde battaniyelerle kendine çadır yaptıysan bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'taki ilk kişiyle evcilik oynadıysan bir parmağını indir. Eğer pet şişeyle mahalle maçı yaptıysan bir parmağını indir. Eğer videodaki çiçeği üflediysen bir parmağını indir. Eğer babanla kahveye gidip oralet içtiysen bir parmağını indir. Eğer sokakta oynarken salçalı ekmek yediysen bir parmağını indir. Eğer arkadaşlarınla saklambaç, seksek, körebe gibi oyunlar oynadıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.